Özellikle sosyalistler tarafından, dünya e, sosyalizmi, sosyalist fikirler tarafından eleştirilmiş bir şey Ütopya. Ağırlıklı olarak burada yatıyor. Fakat korkunun ecele faydası yok. İnsanlar hayal kuruyorlar. Birçok ütopya, ütopya gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Ve o ve o deneyimlerden bugün de var.
Amerika'da var mesela.
Birçok fütürist var. Bunlar kendilerine köyler kuruyorlar, deniyorlar, başka alternatif yaşam biçimleri deniyorlar. Ve o deneylerden bir şey öğreniyoruz biz. Tabii ki distopyadan da bir şey öğreniyoruz. Ben kendi adıma hani distopya ve ütopyayı iyimserlik ve kötümserlik gibi çok basit kavramlarla birlikte inceleyelim. Aslında diyalektik olarak bu iki kavram birlikte yaşıyor. Biz iyimser olmazsak ölürüz. Yani tamamen kötümser bir hayat sürün. Bütün büyük bir mutsuzluk, büyük bir karanlık, hiçbir adım atamama. Gerçek bir kötümser hiçbir adım atmaz. Atamazsın. Attığın her adım başkasının işine yarayacak, başkasının zararına olacak, kendinin zararına olacak, dünyanın zararına olacak. Böyle bir düşünceyle ne bileyim tıpta ilerleme sağlayabilir misin? Tıp, yani bir hastalığa çare bulamazsın. Kanserin çaresi yok, o Allah'tan geliyor diye başlıyor iş.
Umut.
Evet. E, Ütopya olası bir umudun olası e, biçim kazanması aslında. Ona bakmak için lazım. Aynı sinema filmi gibi. Siz bir fikir iddia edebilirsiniz. Bir filmini çekersiniz. Filmin, filmin, sinema filminin en büyük özelliği, yani bu tür gösteri sanatlarının sahici durması lazım. Sahici durar, durur ve kafan çalışıyorsa onun aslında çalışmayacağını e, hissedersin, bilirsin. Fakat bir ilham verir. Ütopya aslında ilhamı hareket ettirici bir şey. Hele siyasi ütopyalar. E, hakikaten aptal değiliz, geçmişte yaşamıyoruz. Bizim için bir fikri e, test etmenin çok fazla yolu var artık. Test edilmişi var. Başka türlü düşüneni var. Hani Hazreti Google sayesinde biz bütün bilgilere ulaşabiliyoruz. Bütün deneyimlere ve deneyimler hakkındaki bilgilere ulaşabiliyoruz. Bu yüzden bu tür bir korkuyu çoktan aşmış olmamız gerekiyor. Yani Ütopya'dan, Ütopya'dan korkmak denilen şeyi çoktan aşmış, hiç gerek yok.
Zaten şu an mesela